Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk bir videosa kaçalım arkadaşlar. Yüzüm şu an sıkışma başladı. Yüzüm güzel şişiyor. Onun için de size video çekelim dedim. Öksürmezsen seveceğim Semcacığım. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Yeni bir şarkı buldum. Söyleyeyim size. Şarkı adı Olursa Olur Olmasan şarkısı bir adlı bir video olacak. Ne yapmak gerekiyor hemen söylüyorum arkadaşlar. Selimcan Ailesi T V'den abone olabilirsiniz. Lütfen Selimcan çok fena ağlama başladı. Lütfen abone olun deyimle çok istiyorlar. Destek istiyoruz. Tam destek, tam destek arkadaşlar. Bir şey yaparsanız çok da mutluyum arkadaşlar. Benim kanalımıza, Atalay Ailesi T V'mize, kanalımıza abone olabilirsiniz. Şarkı adı Olursa Olursan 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 bir şeyler deyin. İki gözüm ağlamıyorsan ne olursa olur, olur, olmazsa bir çekti ağlıyorsa hiç bilmiyorsa vazgeçti sana ne anlamıyorsa olsa olmasa bir olmasa vazgeçmedim diyorsan sana ne olsa ağlıyorsa hiç bilmiyorsa vazgeçtim sana ne anlamıyorsa olmasa bir mutluyorsa vazgeçmedim diyorsan sana ne olur. İki gözüm ağlıyorsa Niye olsan olmasa çekti ağlamıyorsan hiç bilmiyorsan vazgeçtim sana ne anlamıyorsan olmasan hiç bilmiyorsan unutuyorsan vazgeçtim vazgeçmedim diyorsan sana ne olur ağlıyorsan hiç bilmiyorsan vazgeçtim sana ne anlıyorsan olmasa hiç unutmuyorsan vazgeçmedim ki diyorsan sana ne Ağlıyorsan sana ne olsa. Arkadaşlar bu kadardı. Size çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video istiyorsanız, eğer haberdar olmak istiyorsanız eğer ne yapmak gerekiyor hemen söylüyorum arkadaşlar. Selimcan, ah, Selimcan Ailesi T V'den tarafımıza abone olabilirsiniz. Lütfen dediğimi söyleyeyim sana. Selimcan um, öyle bir aradı ki onun için abone istiyor. Benim kanalımıza Atalay Ailesi T V'den kanalımıza abone olmayı çünkü biliyorsun ki Selimcan boğazı ağrıdığı için onun için de lütfen dua edeyim ki Selimcan boğazını iyileşsin. Onun için de yorumlara, yorumlara unutmayın. Bir de lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Selimcan Ailesi T V'de abone olmayı unutmayın. Onun için de Atalay Ailesi T V'de abone olabilirsiniz. Instagram var. Selimcan iki tane i var. Selimcan Hoyi orada Instagram'da takip edebilirler. Benim sayfamda Atalay Kapan nokta yedi beş yazıyor. Orada takip edebilirler. Tabii ki Selimcan aktif. Ben de aktifim. Orada Instagram'da kullanabiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyoruz. Hoşçakalın.